Senaryomuzu film kontrol merkezine gönderiyorduk, müsaade alıyorduk. Sonra filmi çekip tekrar gönderiyorduk eser işletme belgesi almak için. Yani yani bütün bunları İstanbul'a taşıdık.
Tekrar tekrar hem yazılı sansür,
Şimdiki filmcilere çok önemli bir zemin hazırladık. Zannediyorum bundan sonra telif hakları bizim için çok önemli olacak. Çünkü e, Sayın Egemen Bağış A B'ye girmek için çok önemli konuşmalar yapıyor ama Türk sinemasının telif haklarını vermezlerse o kapının altından içeriye giremezler.
fikri haklar çok önemli. Her sanat dalında olduğu gibi.
Çok, her şeyden önemli. Bir de e, kendi başbakanıma da söyledim. Yalnız dedim, Türkan Şoray dahil bizim aldığımız maaş altı yüz seksen liradır dedim. Emeklilik parası. A B'ye girdiğiniz zaman dedim, tıpkı milletvekillerine tanıdığınız hak gibi dedim, bize de hak tanıyacaksınız. bin beş yüz euronun altına düşmeyecek bir sanatçının emeklilik parası.
Çok güzel. İnşallah diyorum. Ben çünkü e, oynadığı filmlerin türü, yaptığı iş,
Ben çünkü bu kadar bakan gördüm, müsteşar gördüm ama şu an Türkiye'nin jönü dediğimiz, starı dediğimiz bir başbakan var bana göre. En kuvvetli adam ve arkasında çok önemli bir parti var. Bu yasaları çıkartamazsa başka hiç kimse çıkartamayacak diye düşünüyorum.
SESAM Başkanı sıfatıyla bu sözleri söylediğini düşünüyorum sevgili Yılmaz Atadeniz'in.
Evet.
E, sinema sanatçıları korunursa, kollanırsa böyle merdiven altı bir sinema sektörü, insanların unufak edildikleri e, filmler, dönemler de minimuma iner. E, normalde söz Kemal Hocam'ın olmasına rağmen e, Haydar Hocam bir e, katkıda bulunacak.
Ben bir cümle ekleyeceğim. Bir cümle ekleyeceğim. Kemal Bey'in de izni rica ederim. Çünkü o koparsa oraya bir daha dönemeyiz.
Tabii buyurun. Buyurun hocam.
Ee, Türk şeyin, Türk halkının sevişme olayını bilmemesi. Ben çok ileri gidiyorum. Türk halkı öpüşmeyi bilmiyor. Öpüşmeyi bilmiyor. An anlatacağım.
E bu kadar halk masalı nedir hocam?
Bir anlat bir dakika anlatacağım, anlatacağım. Çok enteresan bir şey anlatacağım size. bin beş yüz elli yılların içerisinde aşk alegori, alegorisi diye şu anda bu ortamdan dolayı ismini aklıma gelmez ressamın British Museum'da bir resim var.
Hı hı.
E, aşk tanrısı Venere ile aşk tanrısı Cupid'e dudak dudağa öpüşüyorlar. Dudak dudağa öpüşüyorlar.
Hı hı.
Türkiye'ye dudak dudağa öpüşmek şu anda yüzde elli olayların dolaylarında. Yani kırsal kesim pek dudak dudağa öpüşmeyi bilmez.
Evet.
Şehire de bin dokuz yüz elli yıldan bu tarafa ya da genele de elli yıldan bu tarafa giriyor. Peki dudakla öpüşünce ne olur?
Ne olur hocam?
Beynimizde bedenimizin his haritasını çıkar zaman bir hareket haritası var, his algılama, bir de his haritası var. Elimize, dudaklarımıza ve dilimize ayrılan yer bütün bedene ayrılan yer kadar. Yani ikiye bölersen elimize, dudaklarımıza, dilimize ayrılan haritada beyinde algılama merkezi var. Penfield'in bin dokuz yüz elli yıl araştırmalarında şeyler, mikro şeylerin bulduğu bir şey. Yani bir erkek bir kadın duygusal olarak dudakla öpüşürse beynin yarısını algı alarmına sokuyor.
Yani bu algı alarmı onun altyapısını oluşturur. Daha ayrıca da kırsal kesim dudakla öpüşmek de çok zor. Yani dudak hani çatlamış, yorulmuş, yani yorgun insan ne onu. Bir de şey sayılmış yani.
Siz Türk toplumunu romantikleştirme peşindesiniz hocam.
Hayır, hayır.
Biraz daha böyle.
Şimdi şimdi sevişmeyi bilmiyor. Ona ekleme yapıyorum. Sevişmeyi bilmemek ne kelime? Daha öpüşmeyi yeni yeni öğreniyor. Ama öteki kalkmış bin beş yüzlü yıllarda tanrıçaları öpüştürmüş tanrıyla. Yani öpüşebilir tanrıyla, tanrıça dediğin zaman, dudakta da öpüşmeyi verdiğin zaman bu büyük bir sanatın yol açmasında çok önemli bir rol. Onu o çocuk görerek büyüyor. Orada müzeye gidiyor onu görerek. Ve diyor ki çıplak şeyler. Tahrik olmuyor. Tanrıçaya tahrik olamazsın. Annene de tahrik olamazsın, kardeşine de olamazsın, komşuna da, ya çocuğa daha insana genel kültür yapılanma olarak başlıyor ve öyle gidiyor. Yamama olarak gitmiyor. Onu ekleyecektim.
Peki, peki Doğu'da, Doğu kültürüne yüzlerce yıl bu tür destansı aşklarda öncülük etmiş, dillerden dillere e, aktarılmış böyle halk masalları, işte Binbir Gece'den başlayarak Kerem ile Aslı, Ferhat ile Şirin, bu tür hikayeler var hocam bu topraklarda.
Evet. Evet.
Genel anlamıyla Orta Doğu'da, özelde de Anadolu topraklarında insanlar bunlarla beslenmişler. Ee, bu hikayeler hangi halk tarafından üretildi? Şimdi Haydar hocam, Haydar Dümen hocam diyor ki bu halk bu anlamda daha biçimlendirilmeye muhtaç. Henüz yolculuğunu tamamlamadı. Oysa Rönesans'la birlikte Avrupa bu tür duygusallık, cinsellik bu gibi konularda bir yol almaya başlamıştı.
Yani sanatıyla, şeyle, tümüyle.
Tutucu felsefenin Rönesans'la aydınlanmayla değişmesiyle. Ee, bu konudan hareketle bir Türk toplumunun sosyolojik bir fotoğrafını ortaya koymanızı isteyeceğim. Ancak arkadaşlarım yine kısa bir reklam arasını işaret ediyorlar. Tamam. Bunu da atlatalım. Akabinde lütfen bu konudaki derlemenizi yapın.
Memnuniyetle.
Evet, çok kısa bir reklam arası, ardından Profesör Doktor Kemal Arıkan bizlere Türk toplumu geçmişten bugüne aşkı yaşamayı biliyor mu bilmiyor mu? Bunu analiz edecek. Türkiye ekranlarının en özgür ruhlu tartışma programı Sinema Meclisi tüm hızıyla devam ediyor. Reklama girmeden hemen önce sözü Profesör Doktor Kemal Arıkan'a vermiş ve şu soruyu sormuştum. Ee, Haydar Hocam'ın söylediklerine istinaden. Türk halkı aşkı, sevmeyi, sevişmeyi yeni mi öğreniyor?
Eğer öyleyse yüzlerce yıldır Orta Doğu'da, Mezopotamya'da ve bu topraklarda sürüp giden, dilden dile aktarılan o ihtişamlı, muhteşem aşk hikayeleri neydi?
Evet. Şimdi tabii bu soruya hazırlıklı değilim. <laughs> Peşinden onu söylüyorum.
Gönlünüzden nasıl geçiyorsa o şekilde.
Herhalde olaya şöyle bakmak lazım. İslam öncesi Türk halkı ve İslam sonrası diye bakmakta fayda olsa gerek. Bunu tarihçilerle konuşmak daha da yerinde olacaktır. Ama minyatürleri düşündüm de siz bu soruyu sorduğunuz zaman. Hı. Minyatürlerde açıkça şehvetli seks sahneleri canlandırılmıştır. Öyle minyatürler hatırlıyorum ben. Ee, yine eski hikayelerde açık e, şeyler, açıkça cinsel ilişkiye ilişkin bazı ipuçları var. İslam sonrasına dönersek, ben hadis kitaplarının tamamını okudum. Çünkü Türk toplumunun dokusunu bilebilmek için hem Kur'an'ı çok iyi bilmek lazım, hem hadis kitaplarını bilmek lazım. İster inanın, ister inanmayın.
Kur'an ve hadis kitapları incelemiş bir psikiyatrist.
Evet. Ne, bil, bilmek lazım çünkü başka türlü Türk toplumunun dokusunu anlamanız imkansız.
Çok <laughs> çok güzel. <laughs>
Ben böyle düşünenlerdenim. Yani inanmak ya da inanmamak meselesi değil bu. Toplumsal yapıyı kavramak açısından önemli buluyorum.
Anlamaya çalışmak için, evet.
Bu hadis kitaplarında seksle ilgili çok açık ifadeler var. Yani oral seks var. Ondan sonra dudak dudağa öpüşmeden hatırladığım kadarıyla değildir filan, bunlar ve birçok şey yasak değil.
Ne yasaktır, ne değildir bunları izah edin.
Yeter ki illegal olmasın. Yasa dışı olmasın.
Zina dairesine girin.
Zina olmasın.
Evet.
Ha, yoksa normal sayılıyor. Hatta e, yalnız Türkiye'de ve diğer İslam ülkelerinde konunun ele alınış şekli çok fazla despotik olmuş anladığım kadarıyla. Dediğim gibi çok da tarih analizcisi değilim ama çok, biraz öyle olmuş galiba.
Kraldan fazla kralcı diyebilir miyiz?
Ve e, cinsellik bir tabu haline dönüşmüş. Bilmem anlatabiliyorum. Yani bir e, bir sansür uygulanmaya başlamış, bir tabu haline dönüşmüş. Zannediyorum bizim dokumuzda bunlar egemen.
Evet.
Ancak yine e, Türk romanlarından bildiğim kadarıyla e, Anadolu'yu anlatan Kemal Tahir'in kitaplarında olsun, ondan sonra diğer e, romancıların kitaplarından bildiğim kadarıyla yine e, açık saçık sahneler var. Ve e, Türk halkı, Anadolu'daki insan buna karşı çok böyle keskin bir duruş içerisinde değil bildiğim kadarıyla. E, dolayısıyla Türk halkında seks tamamen yabancı bir olay değil. Ben buna katılmıyorum. Ee, bunun yeni öğrenildiği konusunda ben hemfikir değilim. Yani böyle düşünenlerle hemfikir değilim. Bu zaten eşyanın tabiatına da aykırı bir şey. Yüzyıllardır yaşanan, bir insanoğlu var olduğundan beri yaşanan bir olgu yeni öğreniliyor olamaz. Ancak tabii Bir eğitimin yararlı olduğu da bir gerçek. Yani bir kadının vajinası nerededir bilmeyen erkekler olabilir. Orgazm nasıl bir şeydir bilmeyen kadınlar olabilir. Bunlar sadece Türkiye'ye özgü problemler değil.
Haydar hocamın <coughs> köşe yazılarını okuduğumuzda dehşete düşüyoruz.
Tabii bunlar münferit.
<laughs> Hocam çok özür dilerim. Bir antiparantez. Onlar kurmaca mektuplar mı hocam?
Hayır, hayır, hayır.
Gerçek mi?
Tabii, niye kuralım? Kurmaya bizim zekamız yet.
Hani en azından bir kısmı.
Hayır, yetmez zekam. Ne benim ne sizin. Kurmaya onun zekamız yetmez. O binlerce insan ancak üretir.
Hani şöyle düşünüyorum bazen.
Şişman bebek gebe kalır mı diyor ya.
<laughs> Şimdi en azından şunu sormak istiyorum. Hani halkı eğitmek adına siz iyi niyetle beyaz yalan söylüyor olabilirsiniz diye düşünüyorum bazen.
Evet. Hayır, hayır, hayır.
Çünkü dehşete düşüyorum o mektuplar.
Günde yüz mektup.
Evet.
Onunla cevap veriyoruz, doksanı kalıyor. Yılda yani otuz altı bin falan üç yüz mektup ediyor. otuz altı bin beş yüz mektup ediyor. Bunlar birçoğu da eleniyor. Fakat benim orada iki şeyim var. Bir, bizim çocuklarımız bu halka gösteriyorum. İşte bak bilmem ne diyor orada. Ne kadar cahiller, kızlar kendi erkekler, bunları sergiliyoruz. Arkasından diyor ki bak adam doğru ol, efendi ol, kulağını çekiyorum. Gerekirse orada bir cezalandırıcı sözde kullanıyorum.
Kendinize özgü bir mizahla cevaplıyorsunuz.
Ama ama güldürüyorum. Şunu ben de kabul ederim. Herkes kabul ediyor. Ben de ediyorum. Ben kendi yazımı okuyup da gülüp bunu ben mi yazmışım? Ertesi gün doğaçlama veriyorum çünkü okuduğum zaman.
Anladım. Şişme bebek hamile kalır mı dedi <laughs> Yılmaz Atadeniz.
Ama bu çocuklar bizim çocuklarımız ama. Bizim çocuklarımız bunlar.
Böyle soran bir toplum.
Bizim çocuklarımız diyorum.
Evet, bir
Evet, evet bizim çocuklarımız. Sokak kendi çocuklarımız.
Evet.
Kemal hocama bu hoş ara saptamayı yaptıktan sonra tekrar dönüyorum hocam. E, dediniz ki bu toplum zaten biliyor.
normal olarak biliyor tabii cinsel ilişki nedir, nasıl kurulur filan.
Arada böyle bir fetret devri falan mı oldu? Bir despotizm, bir kapanma, cinsel konuların konuşulamadığı, tabu haline geldiği bir dönem mi oldu?
Valla seks konusunda tabii e, birçok teori var. Yani tabu olmasının gerekçelerine dair birçok teori var. Örneğin e, Karl Marx ve Engels, bunlar seksin e, bir kabilenin liderinin e, yani egemenliğinde bir şey olduğunu, toplumsal e, sürecin bu egemenlikten kaynaklandığını, top, yani genelde sınıf savaşlarını falan buralardan kaynaklandığını falan iddia eden bazı eserler hatırlıyorum.
Hı hı.
Yani bu konuda kafa yoran sadece biz değiliz. Bütün dünya kafa yoruyor. Tabu olmasının gerekçelerine dair ipuçları veriyorlar ama bunlar ne kadar gerçeği yansıtıyor, hangi kanıtlara dayanarak söyleniyor, bunları ben şahsen bilemiyorum.
Çok uzun yıllar hem yurt içinde hem yurt dışında saha araştırmalarına katıldınız. Bu konuların da içinde bulunduğu koca bir kültür evrenine hakimsiniz. Hocam o zaman psikiyatrist sıfatıyla, bir akademisyen sıfatıyla size şunu sormak istiyorum. Tabu olmasın. Tamam, bu konular daha rahat konuşulsun. Biraz daha alenileşsin. Şu anda da yaptığımız bundan farklı bir şey değil. Canlı yayında üç kıtaya yayın yapan bir ulusal televizyonda sözlerimize sansür uygulamadan bu konuyu ciddiyetle konuşuyoruz.
Evet.
Gülmelerimiz işin tuzu biberi. Peki Cinsellik gibi bir meselenin çok da böyle aleni olması, yere dökülmesi toplum için hayır bir durum mudur?
Şimdi tabii benim kişisel düşüncem şu, yani cinsellik iki insan arasında yaşanan son derece özel ve duygusal boyutu olan bir hadise.
Hı hı.
Benim kişisel düşüncem, Kemal Arıkan olarak söylüyorum bunu. Ondan sonra bunun böyle tül perdesinin yırtılması e, pek sağlıklı olmasa gerek. Yani bunu ben şahsen böyle düşünenlerdenim. E, bir psikiyatrist olarak düşüncem de şu, cinsellik tabu olduğu sürece ne kadar tabu, ne kadar sansüre tabi ise medeniyetler o kadar fazla gelişir diyenler de var. Psikiyatrist, örneğin Sigmund Freud bunu iddia edenlerden bir tanesi.
Evet.
Eğer seks serbest olsaydı medeniyet gelişmezdi, medeniyetler olmazdı iddiasındadır. Böyle düşünen psikiyatristler var. Ee, ama bunun ne kadar doğru olduğunu yine araştırmalar